Sen yeter ki iste. Günaydın Türkiye'm. <clears throat> Affedersiniz. Günaydın Türkiye'm. Sen yeter ki iste. İsteyince oluyor. Bugün 26 Şubat 2019 günlerden salı, İsmail Küçükkaya ile sürprizlere yelken açacağımız özel sabahlardan bir tanesi. Bakın öğrenci istiyor, öğrenci. Siirtli anneler, babalar, çocukları okutun lütfen, gözünüzü seveyim. Çocukları okutun. Okumuş bir çocuk önce annesini kurtarır, babasını kurtarır, evini, ilçesini, ilini. Okumuş bir çocuk memleketini kurtarır. Bazen okumuş bir çocuk Atatürk gibi olur, dünyayı da kurtarır efendim. Konuğum gelmiş, Ovacık Belediye Başkanı geldi. Sizin huzurunuza getirmek istiyorum çünkü çok heyecanlı bir gün. Üretim, kooperatifleşme, istihdam, ucuzluk. Acaba nasıl yaptı? İsteyince oluyormuş. Onu getireceğim huzurlarınıza ama önce Yaren Sofrası Ertuğrul Yılmaz, Ali Altınlı hazırlamışlar. Bir asırlık gece Özgür Büyüktanır. Bugün